Merhaba arkadaşlar. İyi Pizza, Güzel Pizza dördüncü bölüm gün yüz yetmiş üç. beşinci bölümün kilidi hala açılmadı. Hadi oyuna girelim. Önce haberler her zamanki gibi. Haberlerimizi geçelim. Böyle ekranı tıkladığımızda haberlere hızlı bir şekilde geçmiş oluyor. Daha sonra dedik ve dükkanımızı açtık. Hemen bildirimlerimize hızlı hızlı baktık. Sos çok lezzetliydi. Düşünmeden edemiyorum. Teşekkürler. Patlıcanlı bir pizza yapmışız ve pesto soslu. Hemen bahçemizdeki mahsullerimizi toplayalım. Birazdan ekeriz. Hoş geldin. Of, şu harika görünüyor. Bana bir şefin spesiyeli lütfen. Tamamdır. Tabii ben kendi yaptığım pizzayı unuttum şu an. Şefin spesiyeli nasıldı diye. Yarısı sucukluydu. Ya da tamamı sucuklu, yarısı mantarlı mıydı acaba? Neyse bakalım buradan, önemli değil. Şuydu. Evet, yarısı sucuklu, yarısı mantarlı. Tamamdır. Hemen bunu fırına gönderelim. Bakalım Zazom'da ne var? İki tane patlıcanlı, hemen onu yapalım. Çünkü saatimiz daha erken. İki pizza yetiştirecek kadar vaktimiz var. Patlıcanlı demişti. Hemen patlıcanlarımızı dizelim. Evet, bunlar da hazır. Başka ne vardı? Müşterimizi çok bekletmeyelim. Evet, hadi müşterimizin yanına gidelim. Artık pizza istediğimden emin değilim demiş. Neden yanlış pizza mı verdik? Anlayamadım. Parmigiana pizza, parmesan yoksa mozzarella da olur. Ne demiş? Ne diyelim? Tavuk, peynir ve sosu al. Sonra pizza hamurunun üstüne bırak onu evlat demiş. Hmm. Hadi yapalım. Peynirden bahsetmiş. Az önceki müşterimizin siparişini yanlış mı yaptık ya? Hadi ben anlayamadım ama. Tavuk, peynir, sos al sonra pizza hamurunun üstüne bırak demiş. Tamamdır. Bu da hazır. Şuradaki pizzalara bakmak istiyorum. Evet, ikisi de patlıcanlı buradakilerin. Şefin spesiyeli dediği. Evet, benim yaptığım pizzaydı zaten. Allah Allah, anlayamadım ya. Bazen öyle beğenmeyebiliyorlar. İş pizzayı pişirmekse kitabını yazmışsın. Teşekkürler, güle güle. Hemen buraya bir şeyler ekelim. Patlıcanımız biraz azalmıştı. Burada var mı? Aa, burada yok. Soğan alalım. Fesleğen alalım. Dolma biber alalım. Sarımsak alalım. Ve buraya ekelim. Hepsinden lazım oluyor. Şuraya da iki tane dikersek.
Buradan da şuraya iki tane dikelim, bahçemiz boş kalmasın. Güle güle. Patlıcanlarımızı suladık. Hoş geldin. Peki klasik bir Yunan pizzasına ne dersin? Onu da yapıyorsundur artık değil mi? Yani sanırım üstünde zeytin, soğan, biber ve fesleğen olan bir peynirli pizza. Tamamdır. Yani böyle söylediklerinde tabii ki de güzel bir pizza yapabiliyoruz. Bazen beğenmeseler de müşteriler, bazen de çok beğeniyorlar. Ne demişti? Üstünde zeytin, soğan, biber ve fesleğen. İlk önce soğanı koydum. O aklımda kalmıştı. Biber. Ama hangi biber? Dolma biber demedi ama. Acaba dolma biber de mi koysam? Dolma biber ve fesleğen. Dolma biber diyorum. Biber ve fesleğen de ama ben dolma biber de koyayım. Ne olur ne olmaz. Artık fazlaysa da beğenmeyebilir yani. Bugün kötü başladık ya. Aslında güzel enerjiyle başlamıştım ama ilk müşteri benim enerjimi düşürdü. Hayatımda çok pizzacı denedim ama burası açık ara dünyanın iyi pizzacısı, en iyi pizzacısı demiş. Teşekkür ederim, güle güle. Ben beğenmeyeceğini düşünürken o beğendi. Ve beni mutlu etti. Yine moduma döndüm. Aa adamım, bunlar çok güzel kokuyor. Buranın bu kadar iyi puan almasına şaşmamalı. Thank you canım, güle güle. Karşı dükkan hala tadilatta ve şanslıyız. Vegan pizza lütfen. Vegan pizza yapmamak için buna ne bahane üretebilirim acaba? Peynir yok. Onu biliyoruz. Aslında hiç yapmak istemiyorum vegan pizza ya. Sebzeler ve meyveler demiş. Zaten vegan pizzayı biliyoruz ama yapmayı istemiyorum. Çünkü her şekilde pizzayı beğenmiyorlar maalesef. Yine de hadi o kadar malzeme koyduk. Şunları da ekleyelim. Zeytin de ekleyelim. Ananas eklemiştim. Sarımsak ekleyeyim. Tamam, yeterli. İkinci siparişi Zazom'un seçmedik ama şimdi işaretledik. üç tane sucukluymuş. Bu kolay bir sipariş oldu. Bunu hemen yapabiliriz. Saat olarak da zaten anca yetişecek. Saat hangi ara altı buçuk oldu ya? Hiç anlayamadım. Bir tane gergin müşteri beğenmeyince pizzamızı dükkanımızın ayarı kaçtı. Şu vegan pizzayı dilimleyelim. Oo, küçük dilime böldüm yanlışlıkla. Hemen bu üç siparişi de fırına attık. Bu müşterimizin, o yüzden hemen bunları koyalım şöyle. üç sucuklu pizzamız. Saat yedi on beş. Diğer sipariş zaten yetişmeyecek. Bugünlük bu kadar da yeterli bence.
Cidden anca bu kadar mı zeytinli oluyor ya? Boş yere uğraştık. Malzememize yazık. Aslında dükkanıma şöyle bir pankart asacağım artık. Vegan, vejetaryen pizza yapmıyoruz. <laughs> Ne dersiniz, öyle bir şey yapalım mı? Yine anne yemeği dağıtımında çalışıyormuşum gibiyim. Bu B V P çılgınlığını çoktan açtım. Patlamış mısır gibi patlamalarını merakla bekliyorum. Mısır demişken mısırlı pizza verir misin? Tamam. Aynen öyle. Karşı dükkanımız zaten patlamış gibi duruyor. Çünkü önünde tadilat var. Dükkan bayağıdır kapalı görüyorum ki. Herhalde yapamayacaklar ve gidecekler ya da daha iyi bir şekilde geri dönüş yapacaklar, bilemiyorum. Biz de göreceğiz bölümleri geçtikçe. Mısırlı pizzamızı yaptık. Artık müşterimize teslim ettik. Gördün mü? B V P'ninkinden çok daha güzel demiş. Teşekkürler, güle güle. Gün sonu arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bunu hak ettin. Umarız bu tatil hediyesini beğenirsin fırıncı. Oynadığın için teşekkürler. Kendine iyi bak. Aldım tabii ki de, teşekkür ettim. Toplam kar elli nokta doksan bir dolar arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Videomuza like atın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.